Böyle bu sıkıştırıldığı zaman da fazlı ilahisiyle efendim yese düşmemeli, ümitsizliğe düşmemeli, inkisar yaşamamalı. Esbab bütünüyle sukut edince çoğu müminlerin dahi ümit dünyaları tamamen kararıyor. Hakiki müminse ümit dünyası kararmaz. Ya çocuktur, bu meseleleri bilecek durumda değildir. Daha evvel o türlü şeylerle tam efendim belli bir donanım elde edememiştir. Dolayısıyla annesini alıp içeriye atmışlardır, babasını içeriye atmışlardır. Kendini hep onların kucağında hissediyordur. Birdenbire kolu kanadı kırılmıştır. Efendim onlar o meselenin şokuyla felç olmuş gibi olabilirler. Evet. Ve az da olsa böyleleri de var yani şu anda. Bazı kimseler bu türlü şeyler karşısında şoku olabilirler. Hususiyle bu mevzuda tam donanımlı olmayan insanlar olabilirler. Efendim iman teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül saadeti dari netice verir. Eğer bu güzergahtan geçmemişse, bu ufka ulaşmamışsa bu türlü insanlar değişik hadiselerin şokunda bazı karışıklık yaşayabilirler. Beyin problemi yaşayabilirler. Nöronlar yanlış çalışabilir. Hafizanallah. Fakat esas bu meseleleri tam kavramış insanlar bence bu mevzuda onları rehabilite ederek o durumdan kurtarmaları lazım.